Yar nasıl söyleyeyim, sanki büyü var sende. Akili mecnun eden Leyla huyu var sende. Şerhine girişilmez, künhüne erişilmez ve asla yarışılmaz derin kuyu var sende. Aşıklara çatarsın, birbirine katarsın, sevda oku atarsın, aşkın yayı var sende. Bak nice kulun hali, çok görmesen misali, elif kamet misali servi boyu var sende. Masivadan kaçarsın, miskü amber saçarsın, pervaz edip uçarsın, anka tüyü var sende. Mevsim bahar, kiraz ver, hem sermedi bir haz ver, çok susadım biraz ver, Kevser suyu var sende. Ruhumun fermanısın, derdimin dermanısın, gönlümün sultanısın, cennet toyu var sende.